Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık, çok lezzetli sosisli poğaça hazırlıyoruz. Kaba 1,5 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker ve 25 gram yaş maya ilave edip karıştıralım. Yaş maya yerine 1 yemek kaşığı kuru maya da kullanabilirsiniz. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 6 yemek kaşığı sıvı yağ ve 4 su bardağı unu az az ilave edip karıştırıyoruz. Hamur kıvam alınca yoğurmaya başlıyoruz. Pürüzsüz hamur oluncaya dek yoğuruyoruz. Sonuç olarak yumuşacık, nemli bir hamur oluyor. Hamuru mayalandıracağımız kabı azıcık sıvı yağla yağlıyoruz. Hamuru yerleştirip kabın üzerini streçle kapatıp hamur iki katı kabarıncaya dek mayalandırıyoruz. Mayalanan hamurun havasını alalım. Hamuru önce ortadan ikiye bölelim. Her parçayı ise 8'e bölüp beze yapalım. Toplam 16 adet beze hazırlıyoruz. İlk hazırladığımız bezeden başlıyoruz. Diğerlerinin üzerine örtelim ki kurumasınlar. Bezeyi elimizle yuvarlayarak uzatalım. Hamuru bu şekilde sosisin üzerine saralım. Tadını sevdiğiniz herhangi sosisle hazırlayabilirsiniz. Ben tütsülenmiş sosis kullandım. Belirteyim ki hamuru hazırlamaya başlayınca sosisi buzdolabından çıkarmanız gerekiyor ki bu aşamaya kadar oda ısısında olsun. Çünkü mayalı hamur sıcağı sever. Kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlıyoruz. Bu tarifle 16 adet poğaça oluyor. Şekil verdiklerimizi fırın tepsisine dizelim. Üzerini mutfak havlusuyla kapatıp 30 dakikada tepside mayalandıralım. Poğaçaların üzerine sürmek için 1 adet yumurta sarısına 1 yemek kaşığı süt ve 3-4 damla sıvı yağ ilave edip karıştıralım. Tepside mayalanan poğaçaların üzerine sürelim. İsteğe göre üzerine susam ve çörek otu serpebilirsiniz. Poğaçaları önceden 200 derecede alt üst ayarda ısıttığımız fırında üzerleri kızarıncaya dek pişiriyoruz. Poğaçalar hazır. Yumuşacık, çok güzel oldular. Bugünlük bu kadar. Hazırlayacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz likelayıp yorum yaparak kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.